Okula ilk adımın bedeli oldukça yüksek. Eğitim Sen Antalya Şubesi kırtasiyeden formaya, servis ücretinden katkı payına birçok ücretin toplamını çıkardı. Farklı bölgelerde yapılan araştırmada bir öğrencinin okula ilk adımının bedeli en az bin yirmi altı lira olarak belirlendi.
Yeni eğitim ve öğretim yılı on dokuz Eylül'de başlayacak. Milyonlarca öğrenciyi okul heyecanı sararken veliler okul alışverişlerine başladı. Eğitim Sen Antalya Şubesi de bu yıl ilköğretim ve ortaöğretim olmak üzere bir öğrencinin okula ilk adımının maliyetini hesapladı. Kentin varoş ve lüks semtlerindeki farklı kırtasiye, konfeksiyon gibi okul ihtiyaçlarının satışının yapıldığı iş yerlerinden fiyat alınarak bir öğrencinin okula başlamasının en düşük maliyeti hesaplandı.
Burada müşterimiz için çıkarmış olduğumuz malları e, bir kısmı görmektedir. Bu çanta dahil e, diğer e,